Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Siyaset Ligi'nin beşinci haftası dolu dizgin devam ediyor. Demokratik Sol Parti, İyi Parti'yi konuk ediyor Karaoğlan Stadyumunda. Bol gollü bir mücadele olmasını diliyoruz. Derken maç başladı. Ahmet. Beyaz Güvercin. Beyaz Güvercin orta şansı. Ulaşmadı top. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Sağ kanatta. Oynadı şimdi küreselleşmeye. Küreselleşme. Kaptırdı topu. Bülent Ecevit geriye oynadı. Hasan. Hasan uzun oynadı. Masum Türker'e doğru. Masum Türker indiremedi topu. Zeytin Dalı. Özür diliyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. İyi Parti'de kaldı top. Şimdi Koray Aydın. Koray Aydın. Koray Aydın. Koray Aydın. Verdi pasını. Uğur Poyraz vurdu. Top dışarı çıkıyor. Out. Maçın en etkili pozisyonuydu İyi Parti adına. Kaleci Emrah kale vuruşunu kullanacak. Küreselleşme. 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 Çekti topu. Verdi pasını esnaf ziyaretine. Esnaf ziyareti. Esnaf ziyareti. Takım, takım arkadaşından döndü top. Şimdi Demokratik Sol Parti kaptı topu. Defansta top çeviriyor. Uzun oynadılar Masum Türker'e doğru. Masum Türker indiremedi topu. Şimdi küreselleşme, küreselleşme, küreselleşme.
Gol olur.
Aradan oynadı. Esnaf ziyareti, esnaf ziyareti, esnaf ziyareti. Verdi pasını küreselleşme, küreselleşme vurdu. Gol! Küreselleşmenin golüyle İyi Parti deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. İyi Parti'nin ilk golü küreselleşmeden geldi. Golü tekrar izliyorsunuz.
Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet.
Ayağın içiyle kalenin solundan ağlarla buluşturdu topu.
Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Ne illet ne de...
D S P tekrar başladı maça. Şimdi Ahmet. Ahmet oynadı beyaz güvercine doğru. Onur iste uzun bir top. Hatalı bir pas. Taç. Burak. Burak taç atışını kullandı. Esnaf ziyareti. Kaptırmadı topu. Uzun oynadı küreselleşmeye doğru. Kafayla indirdi küreselleşme. Hatalı bir pas. Hasan. Hasan. Hasan verdi pasını Masum'a. Onur. Şimdi Bülent Ecevit. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet ne yapacak? Ahmet uzun oynadı. Beyaz güvercine doğru ulaşacak mı top? Beyaz güvercin ondan dışarı çıkıyor top. Out. Kaleci Ümit kale vuruşunu kullanacak.
Kafayla indirdiler. Şimdi Masum, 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 Masum.
Gol olur.
Aradan oynadı. Beyaz Güvercin vurdu. Gol! Bomboş kaldı Beyaz Güvercin. Demokratik Sol Parti'nin forveti. Oyuncu gol sevincini işte böyle gösteriyor ve maça eşitliği sağlıyor. Kaleci çok üzgün. Golün gelişimini tekrar izliyorsunuz.
Gecemiz her gün doğar, gök maviye boyanır. Gecemiz her gün doğar, gök maviye
Böyle cevap veriyor İyi Parti'ye Demokratik Sol Parti.
mavinin ak güvercin uyanır.
Maç yeniden başladı. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Sol kanada. Uzun bir top. Küreselleşmeye doğru. Küreselleşme indirdi topu. Koray Aydın. Koray Aydın verdi pasını küreselleşmeye. Küreselleşme kaptırdı topu. Bülent Ecevit defanstan geldi aldı topu. İndirdiler. Zeytin Dalı. Zeytin Dalı. Zeytin Dalı ne yapacak? Ne yapacak? Zeytin Dalı. Zeytin Dalı tuttu topu. Tuttu topu Necdet. Necdet verdi pasını. Şimdi Zeytin Dalı. Geriye oynadılar. Hasan. Hasan uzun oynadı. Kafayla indirdiler. Ahmet. Ahmet ne yapacak? Kaptırdı topu. Esnaf ziyareti orta sahadan kaptı topu. Yine kaptırdılar. Şimdi Masum Türker uzaktan vurdu. Top soldan dışarı çıkıyor. Out. İlk yarı tamamlanmak üzere. Esnaf ziyareti. Son bir şans olur mu? Uğur Poyraz. Olmadı. İlk yarı bir bir tamamlandı. İkinci yarıda neler olacak hep birlikte göreceğiz. İkinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Uğur Poyraz. Esnaf ziyareti. Bahadır Erdem. Esnaf ziyareti. Aradan oynadı. Fakat çok hızlı bir top. Kaleci Emrah'ta kaldı top. Dikti topu Masum Türker'e doğru. Şimdi Beyaz Güvercin. Beyaz Güvercin. Beyaz Güvercin çekti topu. Aradan oynadı.
Gol olur.
Zeytin Dalı. Zeytin Dalı vurdu. Gol! D S P İyi Parti karşısında bir sıfır öne geçiriyor. Taraftarını deli ediyor bu golle birlikte. Ve gol sevincini takla atarak paylaşıyor. iki bir önde D S P.
Gece biter gün doğar, gök maviye boyanır. Gece biter gün doğar, gök maviye boyanır. Engininde mavinin ak güvercin uyanır. Engininde mavinin ak güvercin uyanır. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor.
Maç yeniden başladı İYİ Parti'nin vuruşuyla. Deplasmanda geride, geride şu anda İYİ Parti eşitliği sağlayabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem alamadı topu, küreselleşmeyle çarpıştı. Necdet sakladı topu. Hatalı bir pas. Koray Aydın'dan, Koray Aydın aldı topu. Küreselleşmeye doğru tutabilecek mi? Tuttu topu. Açtı ortasını. Takım arkadaşına gelmedi top. Şimdi Bülent Ecevit. Sessiz ve derinden ilerliyor rahmetli. Masum. Masum uzun oynadı. Masum'dan uzun bir top. Beyaz güvercine doğru ulaşabilecek mi? Ulaşamadı. Out. Oyuncu değişikliği var. Esnaf ziyarete çıktı. Kamil Erozan oyuna girdi. Kafayla indirdiler. Koray, Koray, Koray. Sola döndü. Koray'dan sola doğru bir pas. Şimdi Cihan. Parlamenter sistem. Kamil. Kamil ne yapacak? Çekti topu Kamil. Çekti topu. Sakladı topu. Uzaktan vurdu. Direkten döndü top. İnanılmaz bir şuttu gerçekten Kamil. Çok iyi bir şut çıkardı. Uzun bir top. Tutabilecek mi? Tutamadı. Out. Dakika yetmiş beşe doğru geliyoruz. D S P iki bir önde. Güçlendirilmiş parlamenter sistem kaptırdı topu. Bugün oldukça etkisizdi. Zeytin Dalı. Uzun oynadı. Ahmet. Bülent Ecevit. Pası Masum'a. Masum, Masum. Çok sert bir müdahale. Faul yok. Küreselleşme. Sakladı topu, kaptırdı fakat. Şimdi D S P hücumu. Beyaz Güvercin. Masum. Masum kaptırdı topu. Şimdi Cihan Paçacı. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Alamadı topu. Kamil, Kamil. Kamil uzun oynadı. Sol kanada doğru savunma çıkardı. Hasan. Hasan ne yapacak? Uzun oynadı. Koray Aydın. Maç tamamlanmak üzere. D S P galip gelebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Birazdan sonucu öğreneceğiz. Beyaz Güvercin, Beyaz Güvercin, Beyaz Güvercin. Sakladı topu Beyaz Güvercin. Beyaz Güvercin gidiyor. Verdi pasını. Masum, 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 Masum. Kaptırdı topu.
Ve maç bitiyor. Demokratik Sol Parti iki, İyi Parti bir. Bu skorla birlikte Demokratik Sol Parti galip geliyor Karaoğlan Stadyumunda kendi evinde. Bir sonraki maçta görüşme dileğiyle esen kalın.